Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedileri seveceğiz. Ve burada minik kuşumuz var. Bakın. Ne? Buradan ses yankılanıyor. Ne oldu kız? Öldürürüm al seni. Çok tatlısın. <laughs> Sürtünme. Hadi git kapıyı açmaya çalış. Kız gel hadi gel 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 benim cicim gel cicim. Ne oldu kız, öldürürüm ama ben seni. Bu öküzümüz de burada kuşu tutmaya çalışıyor ama cam var. Tutamaz. Kuş zaten yeterince korktu, bir de şu geliyor üstüne. Kız çok tatlısın sen ama ben seni öldürmek istiyorum. Şöyle. Hayır git. Git, tablete dokunursan seni öldürürüm. Bakayım. Heh, gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Aç bakayım kapıyı. Aç bakayım. Aç. Aç. Hoppa. Kız ne yapıyorsun? Bak tableti düşürdüm. Öldüreceğim seni. Aa. Zar zor durdurdum zaten. Bak. Bu da geçiyor, öldürürüm ha. Ha öldürürüm ha. Gözüküyor mu? Evet arkadaşlar. Aç bakayım kapıyı.
<laughs> Ayağa bak. Ayak. <laughs> Mırıldıyor. Hadi git. Çok tatlı arkadaşlar bu. Öldüreceğim, öldüreceğim. Bir gün öldüreceğim ben bu kediyi bir gün. Bitecek bu kedi, bitecek. Bak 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 bak. Bak bak, bu da kuşa sataşıyor şimdi. Sen de mi kuşa sataşıyorsun? Kız, döverim seni. Niye öyle burada kız? Döverim. Döverim. Döverim oğlum. Döverim kız. Döverim. Döverim. <laughs> Çok tatlılar. Ama bu daha tatlı. Kız içine girme kameranın. Şöyle tutayım da. Burnavla bakayım. Ben miyavladım. Tipe bak. Tipe bakın. Tipe bakın. Ne yapıyor bu? Hadi hadi. Kız. Senle kaldık. Tek kaldık ha? Baksanıza şuraya. Tip! Kuş popo sallıyor.
Neyse. Ben Mercan'ıma gideyim. Buradan. Bakalım bir şuralara. Burada benim çikolatam. Burada benim çikolatam. Gidiyor. Aslında o beyaz bir şey. O dondurma olsun, bu çikolata olsun. Çünkü bu kırmızı, oha. At sinem kızı. Kız kız kız, at sinem kız. Pıs, pıs, pıs. Kız kız, kedi için açacak. Arı da olabilir kız. Kaç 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 kaç. Geliyor geliyor geliyor. Kaç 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 kaç. Kaçtık arkadaşlar, kaçtık. Kiralık bu arada bu ev. Kiralık. Ay, evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Ve bay bay. Miau.